AK Parti Çorum Merkez İlçe Başkanlığı'nın beşinci olan kongresinde konuşan Çorum Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri Salim Uslu, bizim kongrelerimizde sandalyeler havada uçuşmaz. Kavgalı gürültülü geçen kongreler lider sorunu olan partilerde yaşanır. Çok şükür bizim liderimiz de var, genel başkanımız da var. Aynı sorumluluk anlayışı içerisinde görev yapmaya ve yönetim kadrolarını oluşturmaya devam edeceğiz dedi.
Bize rol verenlere fırsat vermedik. Elimizin tersiyle iteledik ve bu davanın bir şahıslar davası değil, baki bir hakikatler davası olduğu gerçeğini, bir nesil hareketi olduğu gerçeğini bir kez daha ortaya koyduk. Emeği geçen herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. Demokratik terbiyeye, demokratik olgunluğa uygun bir kongre gerçekleştiriyoruz. Ama bu kongreye vesile olan, e, en çok da alkışı hak eden Sayın Mustafa Köse ve Sayın Yaşar Anaç'ı kutluyorum, tebrik ediyorum.